Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zehra'ya kışkırtma yapıyoruz. Bir elimle şey tuttuğum için şu an alkışlayamıyorum ama. Evet. Şimdi Zehra sallanıyor. Ben bugün ona üç dört tane kışkırtma yapacağım. Hadi o zaman Zehra'nın yanına gidelim. Zehra ne yapıyorsun?
Ya bir git başımdan. Sana çok sinirliyim. Ya bir git. Sana çok sinirliyim.
Ne? Arkadaşlar az önce su oyunu oynadık ve ben yapamadım. Zehra şu an bana çok sinirli. Ama ben artık gerçekten gerçekten sıkıldım ya. Yani bana sinirlenemezsin bu kadar ya. Allah Allah. Bana bu kadar sinirlenemezsin.
Ne yapıyorsun sen?
Bana bu kadar sinirlenemezsin. Bakın haline.
Gel buraya. Gel buraya. Ne yapıyorsun sen? Yapma. Ya yapma. Ya arkadaşlar hala yapıyor.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Tabii.
Ya nereye gidiyorsun? Ben sana
Ben gidiyorum. Arkadaşlar. Ay, kolumu da çizdi ya. Kolumu çizdi arkadaşlar. Size göstermem lazım. Neyse. Şimdiki şimdiki videomuz. Ay videomuz mu? Ne videosu be? Şimdiki şakamız da. Şimdi yaprakları alacağım böyle arkadaşlar ve tam böyle oradan geçerken sürpriz diye vereceğim. Şimdi ben yaprakları toplayayım arkadaşlar. Ben hemen bir videoyu durduruyorum. Yaprakları toplayıp geri geliyorum. Bye. Arkadaşlar şu an yaprakları topladım. Şu an Zehra beni arıyor. Ben bir ağacın altına, ay yani arkasına saklandım. Bu arada güneş var. O yüzden beni göremiyor olabilirsiniz. O, o yüzden çok özür dilerim. Şimdi biraz sonra gelecek. Buraya gelecek. Ve ben ona sürpriz diye bir şey yapacağım. Böyle kocaman. Şey, Zehra diyor şu an. Ada diyor şu anda. Şöyle kocaman yapraklarımı topladım. Şöyle. Arkadaşlar. Aha düştü arkadaşlar.
Ödüm patladı mal.
Evet. Sensin bak.
Mal ya. Hala vuruyor bir de üstüne üstüne.
Aa, arkadaşlar burada zaten çok korkuyorum.
Arkadaşlar saçımdan çıkana bakın.
<laughs>
Ya yapma ya şunu.
Hadi bay bay tatlım, bay bay.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Sensin mal. Mal.
Arkadaşlar şimdi bir yere gideceğim. Bir sak Şimdi saklanacağım yeri bir yere bulacağım. Ondan sonra size açacağım zaten videoyu. <laughs> Zehra şu an orada bankta bir oturuyor. Bana çok öfkelendi. Şimdi hemen gideceğim. Arkadaşlar bir yere saklanacağım. Ve Zehra beni bulmaya çalışacak. Sonra bir arkasına geçeceğim. Pö diye bir diyeceğim. Pö mü? Pö diye bir diyeceğim. Ay, çok güzel olacak. Çok korkacak. Şimdi ben bir saklanma yeri bulup geliyorum. Bye. Arkadaşlar ben bir saklanma yeri buldum. Böyle parkın yolunda böyle bir otobüs var. Ben oranın arkasına saklandım. Zehra şu anda benim market gittiğimi düşünüyor. <clears throat> Şu an orada bekliyor beni. Böyle bayağı bir bekleyeceğim burada. <laughs> Bayağı bir bekleyeceğim. Ondan sonra beni artık bir süreden sonra aramaya başlayacak. Çünkü yani parka bu kadar geç gelemem sonuçta. Parka işte aman ne park ya, iyice lafa gittim. Ee, yani şeyden marketten bu kadar geç gelemem sonuçta yani illa gelecek. Arkadaşlar. Ben şuraya geçeyim. Şu an arabalar geçiyor. Çok korkuyorum. İnşallah beni ezmezler bu arada. Ben şöyle bir beş on dakika bekleyip geliyorum. Arkadaşlar ben burada beş on dakikadır falan buradayım. Zehra'ya birazcık bak böyle gizli gizli bakıyorum. Beni arıyor şu anda.
Ne yapıyorsun ya?
Ben market gidiyorum diye seni kandırdım ve buraya geldim.
Ay çok korktum.
Hı.
Ay bari şöyle bir yapsaydın ya.
Yaptım. Hadi bye.
Gerizekalı. Ay nereye?
Senin olmadığın bir yere. Sensin gıcık. Hadi arkadaşlar. Başka bir kışkırtma bulalım. Şimdi ben hemen bulup geliyorum. Ne bulsam acaba? Arkadaşlar bugün Zehra'ya bir kışkırtma yaptım. Biz şu anda eve gidiyoruz.
Ne? Kışkırtma mı?
Evet. Şimdi e, bir tane daha kışkırtma bulacaktım ama neyse dedim, kıyamadım.
Ay bana da hiç kıyamaz ya.
Arkadaşlar. Asla kıyamam arkadaşlar ya. Kıyılır mı şöyle bir çocuğa? Ama bak son bir kez daha yapacağım. Yani kışkırtma değil, başka bir şey. Bu sefer sürpriz yapacağım ama. Şimdi gel birazcık yürüyelim, ondan sonra.
Ay ben senden sürpriz müpriz falan istemiyorum.
Gel gel ama bu sürprizim çok güzel olacak. Dur şurada. Bak ama bu sürprizim çok güzel olacak.
Gözümü kapatayım mı?
Kapat, evet bak. Bu sürpriz gerçekten çok güzel olacak bak.
Hadi.
Arkadaşlar bu sürpriz çok güzel olacak.
Ben senden sürpriz müpriz falan istemiyorum ya, hadi.
Olacak olacak, bu sürpriz çok güzel olacak.
Ne yapıyorsun mal gerizekalı?
Bana gerizekalı diyenlere böyle ödetirim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gel
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bay bay, ben kapatıyorum.